Merhaba arkadaşlar, bugün size Perwoll sıvı çamaşır deterjanı ile ilgili bir video paylaşıyorum. Çelik Kayalar Market'te yirmi iki liraydı arkadaşlar. Ben havluları yıkamak için satın aldım. Çok fazla kokulu değil. Sizlere Perwoll sıvı çamaşır deterjanı ile ilgili bir video paylaşmak istedim. Videoları beğeniyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.